6:45.
6 demiştik değil mi? Hadi.
Adaların arasından geçecekler değil mi?
Evet abi. Sedefli Boncuklar
Sedef'le Büyükada arasından geçecekler.
Evet.
12 Ağustos Perşembe, yine Emre'nin güzel denemelerinden birinde İrfan Akrat kardeşimle beraberiz. Bugün 27 kilometrelik Kartal'dan Çınarcık'a olan parkuru yüzeceğiz. Mesafe ve zaman bize ileride planlayacağımız antrenmanların donesini vermiş olacak. Buna göre de Emre'nin bundan sonraki antrenmanlarının yüklemelerini planlayacağız.
Eylül ayında yapacağımız Mersin Kıbrıs solo yüzme denemesi artık deneme değil, solo yüzme geçişi çalışmalarının en önemli simülasyonlarından birini bugün gerçekleştireceğiz. Kartal Dragoz'dan Çınarcık'a doğru 28 kilometrelik bir antrenmanımız var. Değerli Namık Ekin Hocam bizlerle, Ahmet Tekkeşin abim, Murat Meto kardeşim, hakeza sen İrfan Hocam. Bugün bu zorlu antrenmanı birlikte başaracağız. Bu bizim için çok önemli bir parametre olacak. Son hazırlıklarımızdayız artık. Son düzlükteyiz. Son hatalarımızı göreceğiz. Beslenmeyle ilgili, tempomuzla ilgili, kardiyo ile ilgili her şey için bugün muazzam bir gösterge olacak bizim için. 6:30 itibariyle başlayacağız. Muhtemelen 11 saat falan sürecek. Geçen 1 Temmuz Kabotaj Bayramı'nda yaptığımız geçiş de 11 saat civarı sürmüştü. Bu sefer Garmin'imizi daha iyi hazırladık. Net mesafeyi ve saati vereceğiz. Amacımız mesafe değil. Mesafe deyince Meto kızıyor bana. Saat bazlı yüzeceğiz. Önemli olan bitirmek ve süreden ziyade saate odaklanmak. Yani yavaş tempoda da olsa devamlı gitmek ve asla bırakmamak. Dualarınıza ihtiyacımız var. Bizim yanımızda olun ve pozitif enerjinizi bize gönderin.